Dur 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 dur. Bak neler oldu, bak neler oldu.
Büyü direnci eşyası alırsan Morde'yi öldüremiyorsun sonra.
Oo.
Çok zor. O yüzden bence çok daha mantıklı oldu bu.
Yalnız
Merciless bu seriyi taşıyacaksan bir de Irelia ile taşıyayım dedi.
ya çok riskli bir tercih ama neredeyse tüm büyücülere karşı iyi bir seçim Irelia. Neden Irelia peki? Artık
Şampiyon
Irelia da
şampiyon kalmadığından mı?
yok başka.
şöyle, Irelia daha sonra 2'ye 2'lerde, 3'e 3'lerde, yan koridorlarda falan çok daha etkili. Yani
Nehire inme senaryosu ilk ejderi getirecek.
ve biz hep ejder ruhundan bahsediyoruz ama ilk ejder olarak alev ejderini almak da güzel alamet. Nasr'a gidecek gibi ama Beşiktaş oraya geldi.
Yok, Beşiktaş burayı bence denemeyecek çünkü nişancılar alt tarafta. Sadece şöyle bir seyirci oldular alametin nasıl alındığına. Ve Beşiktaş dakika 12'de ikinci ejdere sahip olacak.
Yalnız ejder ruhu eğer Hextech çıkmazsa öyle çok büyük bir kazanma koşulu olmayabilir ki Okyanus ejderi.
Bu kuleyi düşürmek için yeterli olmayacak bu hamle. Bayonetta bir kesmişti oradaki minyon dalgasını rahatlıkla devamında temizleyebilir gibi ama biraz fazla hasar aldı. Bayonetta'dan bir hamleye yeterli olacak mı hasar? Hayır.
O kalkan.
İlk kan burada Ejder Can'a gidiyor. Şimdi üst tarafta Merciless. Rakibini kule altında sıçra kullandı. Ejder Can'dan atılan bir ulti var. Şimdi birebir yapıyorlar. Kulede hasar veriyor Merciless. Burada bu skoru aldı ama devamında kule hasarı ile beraber Wonka takas skorunu buluyor.
Aa!
Mordekaiser'in kalkanı işi çok uzattı.
Şimdi Lake'dan sıçra ile birlikte bir hamleye Monkes'i yakaladı. Bitkinliği var Monkes'in. O bitkinliği tam düşerken kullanıyor. Grepest burada ilk skoru buldu. Ufrak'ın üzerine doğru gitmeye devam ediyor. Bumerang'ı gayet iyi kullandı Ufrak.
Oy.
Grepest hala birebirdeler ama ultisi
Ne yaptın?
Ne yaptın?
açık olan Zerin'in üzerine. Çok gereksiz ilerledi ve ben mantıklı buldum açıkçası.
Şöyle söyleyeyim. Lilia topu tuttuktan sonra tetiklendiğinde, uyuduğunda süresi geçmiş oluyor galiba.
Çoktan geçmiş oluyor canım.
Bu alamet kuleyi alacak.
Beşiktaş'ın. <laughs> Wonka da buzdan üstünü bıraktı, hiç yürümedi bile üstüne Bayonetta'nın.
Troll.
Hem kendini de biraz daha tanklaştırıyor verdiği can sayesinde. <clears throat> Şimdi orta koridorda bir hamle. Laken'in üzerine gider. Bayonetta erken bir sahip kullandı burada. Üzerine alında bitkinlik geldi.
Greyfest çok iyi yerde.
Grepes ultiyi açıyor. Ama geri çıkma kararı geldi sanırım. Ufrak gayet iyi pozisyondan geliyor. Grepes'le birebir kaldılar ama Ufrak geri çıkmak durumunda kaldı. Ve canlara baktığımızda iki kişinin canı yarıya kadar indi Nasır'da. Beşiktaş'ta da azalan canlar var ama bu savaşı isteyecekler. Azir ultisi kullanılabilir durumda. Lake'den tutan bir çipa var. Anında düşürdüler Rakrot'u. Sıçrayı bile kullanamadı burada. Bayonetta alacağını uzaklaşırken Greypass vurmaya devam ediyor. Ultisi yok onun da. Tek başına kaldı Greypass. Bir çipa daha nasıl tuttu o?
Ay!
Duvarın üstünden geçti resmen. Toplamda 4 skor.
Ve NASR ESPORTS ejderi alacak. Rakibinin 3. ejderi almasını durdurdu. Yanı sıra çok da önemli bir savaş kazandı burada Beşiktaş. Evet, Okyanus Ruhu geldi ve burada bir savaş izleyeceğiz mutlaka. Laikia ile Bayonetta flank pozisyonunda bekliyorlar. Ejder çok hızlı eriyor. Nam biraz hasar aldı. Ejdercan yaklaşıyor buraya doğru. Nam bu ultiyi almak isteyecek. Nam'tan kullanılan bir Zhonya var. 1700 canda. Ejder'i burada çalmayı başardı Wonka. Namp, düzeltiyorum, Ejdercan ulti sayesinde Nam'ı belki durdurmayı başardı ama takım savaşının devam pek de iyi gitmiyor. Grey Pass kayıtlamaya çalışıyor buraya, üzerine iki tane sıçra. Grey Pass aldılar. Ve 4'e 1 bir değişim.
Irelia.
Oyunun belki de kırılma anı bu savaş. Hemen hızlı bir şekilde Ejder'e yöneldi Beşiktaş. Bir önceki Ejder'le çok benzer bir pozisyon alma var. Bayonetta geliyor yan taraftan, sahibi açtı. Bakalım kime doğru odaklanacak. Ejder bitmek üzere bir kez daha. Ejder'i çalmayı başardı burada Wonka.
Wonka.
Kronometreyle zaman kazanmaya devam ediyor şimdi. Renekton'dan kullanılan bir sıçra var. O sıçrayla birlikte skor alabilecek mi acaba? Wonka düştü. Ejdercan ultisiyle birlikte Lykia'nın üzerinde ve bu Lykia'yı bile düşüremediği anlamına geliyor.
Irelia geldi.
Diğer tarafta hem Merciless hem de Namp Grey Pest'i alıyorlar. İki taşıyıcısını kaybettikten sonra yapabileceği pek bir şey kalmıyor NASR Esports'un. Ejdercan burada deniyor.
Döver ha, döver.
Kalkanı devreye girdi. Sonrasında artık geri çıktı Bayonetta'da.
O uğraşmayın onunla, döver oğlum, ne yapıyorsunuz?
Ve aldı bu arada.
Alır tabii. Mordekaiser o. <laughs>
<laughs> Johnny'nin eski mainlerinden.
Bir de öbürü de Nautilus abi.
Ve Beşiktaş. Alt koridorda inhibitör kulesi sonrasında alınan inhibitör. Işından da geliyor. Wonka doğmak üzere.
Çıkacaklar ama inhibitör alıp çıkacaklar.
Ama bu kadar bu ışınlarına sanki gerek yokmuş.
Aga ulti atacak mısın? Bak geliyorum.
<laughs>
Hazır duruyor, atmayacağım diyor.
Orada 3 kişiyi çok iyi zonladı bu arada.
Aynen aynen.
Bu baron çok riskli bir baron.
Baron bitmek üzere, 3000 cana kadar düştü. Buraya doğru yaklaşıyor NASR oyuncuları. Baron'u bıraktılar. Bir savaş izleyeceğiz. İrelia'dan güzel bir ulti. Azir ultisi tamamen boşa gitti. Wonka Baron'u döndü burada. Savaş ne olursa olsun ben Baron'u deneyeyim diyor.
Wonka bari baronu alayım diyor.
Canı çok azaldı. Çarpta kullanıldı ama yeterli değil, bitiremiyor Wonka Baron'u.
Bitti.
Baron Nehri burada mezarı oluyor.
Sivir'de dünyayı bitiriyor.
Ve karşılaşmanın sonuna doğru gidiyoruz. Bu karşılaşmanın sonu demek.
Ha bu arada Baron da Nautilus'ta kaldı. Merciless bu sefer de Irelia ile yapacağını yaptı yalnız. Yine doğru yerlere uçtu.
Allah helal olsun.
6-1-7.
Ya seri genelinde Merciless'tan çok iyi performans. Ya takım olarak Beşiktaş kazandığı maçlarda gayet iyi oynadı. Tabii bir tane domine edilen maç var NASR tarafından. Sadece 3 skor falan bulabilmişti Beşiktaş o maçta ama keyifli bir seri izledik. 3-2 bitti. Belki maçların kalitesi çok üst düzey değildi ama bol skorlu maçlar da geride bıraktık. Ama tek bir kazanan var ve mükemmel bir performans demek lazım. Burada Beşiktaş'tan 3-2 ile 2022 yaz mevsiminin Akademi Ligi'ndeki şampiyon olmayı başarıyorlar. Tebrik ediyoruz onları. Belki Şampiyonluk Ligi'nde istediği gibi gitmedi işler ama Akademi Ligi'nde son söz söyleyen isim onlar.